Merhaba kriptocular. Biliyorsunuz xmaxpro olarak farklı alanlardan çözümler sunan kripto para projelerine yatırım yapmaya çalışıyoruz. Bunlardan yıllar önce bahsetmiştik 5-6 tane böyle alandan. Bu alanlarda uzun vadede blockchain teknolojisinin büyük çözümler sunacağını ve bu alanlarda kripto para projelerinin de yatırım fırsatları doğurduklarını söylemiştik. Nedir bu alanlar? Mesela bankacılık alanı DeFi ekosistemini doğurdu. Sanal gerçeklik dedik, NFT ve Metaverse akımı yaşandı. Nesnelerin interneti IoT çözümleriyle alakalı geçenlerde Helium videosu paylaşmıştık. Bu videoda ise ışık tutacağımız alan yapay zeka konusu ve bu alandaki kripto para projeleri olacak. Bunların başına da SingularityNET geliyor. Dilerseniz hemen konuyu detaylandıralım. İyi seyirler dilerim. Şimdi ilk olarak singularity kavramını ele alalım. Tabii bu kavramla alakalı uzaysal konularda açıklamalar da getirilebiliyor ama yapay zeka tarafından bakıyorum olaya. O açıdan baktığım zaman da teknolojik tekillik anlamına geliyor. Ne demek bu? Gelecekte yapay zekanın, yani bilgisayarların insan zekasının önüne geçecek ve böylece de medeniyetleri yapay zekaların yöneteceği bir zaman anlamına geliyor. Bunun ilk örneğini nerede gördük derseniz de satrançta dünya şampiyonu Kasparov'un 1997 yılında IBM tarafından geliştirilen Deep Blue isimli bilgisayara satrançta yenilmesi oldu. Toplam 6 maçlık bir seride ilk maçı Kasparov alıyor. Sonraki ikinci maçı Deep Blue kazanıyor. Sonraki 3 maç berabere ve son maçta tekrar Deep Blue kazanarak Kasparov'u yenmiş oldu. Bu maç aslında bir rövanş maçıydı. İlk maçı 1996 yılında gene 6 maçlık seride Kasparov kazanmıştı. Bu arada bu Deep Blue'nun IBM tarafından geliştirildiğini ve saniyede 200 milyon hamleyi hesapladığını söyleyelim. Günümüzde yapay zeka denildiğinde ilk aklımıza gelen isimlerden bir tanesi de Raymond Kurzweil, Amerikalı bilim adamı ki şu anda Google'da yapay zeka mühendislik şefi olarak çalışıyor. Singularity is Near isimli kitabında 2029 yılında insan zekasıyla yapay zekanın aynı seviyeye geleceğini ve bundan sonra da işte singularity, teknolojik tekillik başlangıcı olarak 2045 yılında da artık tamamen yapay zekaların insan medeniyetlerini yöneteceği yazıyor.
Peki bir kripto para projesi olarak SingularityNet neyi hedefliyor? Yapay zeka hizmetlerinin blockchain teknolojisi aracılığıyla sunulması, işte bunlara insanların erişmesini sağlamak için bir pazar yeri ve ekosistem yaratmak amaçlanıyor. Burada AI yani yapay zeka geliştiricileri var, işte robotik kodlamacılar var, yine finans tarafında çalışanlar, işte Silikon Vadisi'nden ve birçok farklı alandan full stack developerlar projeyi geliştiriyorlar. Toplam 100 kişiden oluşan bir ekip. Hemen buradan takıma da göz atalım. Doktor Ben, Doktor David projenin kurucuları. Aslında bu isimleri Sofia isimli bu yapay zekaya sahip robotun geliştirilmesi projesinde dünya tanıdı. Projenin token'ı agix isimli token Binance'te listeleniyor. Onun haricinde KuCoin, Uniswap gibi borsalarda da alınıp satılabilir. 1 milyar token var ve %87'si dolaşımda. Toplam 230 milyon market hacmiyle 305. sırada yer alıyor. Piyasada standart bir ERC20 token'ı olmasına rağmen önümüzdeki günlerde Cardano ile yapılacak köprü sayesinde işte Cardano ağında da çalıştırılması planlanıyor. Şu anda test aşamasında tabii bu versiyon. Şimdi bir de SingularityNet ekosisteminin DeFi protokolü var. O da SingularityDAO. Nitekim token da geçtiğimiz yaz DeFi akımı ile birlikte işte 50 centlerden 6 dolarlara gördü. Güzel bir trend yaşattı. İşte burada bildiğimiz swap protokolü, likidite, yield farming, staking protokolleri yer alıyor. Connect Wallet diyerek burada Ethereum ağında çalıştığını söylemiştik. Bu nedenle de komisyonlar biraz yüksek ve kullanım oranları nispeten daha düşük. Ama önümüzdeki günlerde, hatta hedef olarak bu senenin sonuna kadar hem Binance Smart Chain'de hem de Polygon ağında çalıştırılması planlanıyormuş. Burada benim çok ilgimi çeken özellik, ilginç bir özellik Dynasets özelliği oldu. O da yıl sonunda aktif olacak. Nedir derseniz de otomatik olarak portföy yönetimi özelliği. İşte fonun altında yer alan kripto paralar dinamik olarak değiştirilebiliyor ve otomatik olarak da yapay zeka desteğiyle bu fonlar yönetiliyor. Biliyorsunuz Yatırımcı Kulübü'nün bir girişimi olan 50 Finance projesinde bizler de bu alanda çalışmalar yürütüyoruz. Yani bizim buradaki hedefimiz şu: tek bir token ve bu token'ın nasıl bir dolar sabiti, nasıl dolara endeksli tokenlar varsa 50 Finance'in yönettiği fona endeksli tek bir token çıkartılması. Tabi burada yöneten kişiler 50 Finance ekibi ama Singularity DAO'nun bu Dynasets özelliğinde tamamen algoritmalar tarafından yönetiliyor. Bu algoritmalara da AI Agents demişler. İşte Elon Musk'ın atacağı bir tweetten tutun da teknik stratejilere kadar birçok faktör tek bir çatı altında yapay zeka tarafından yönetiliyor fonlar.
Dediğim gibi yıl sonu itibariyle gelecek. Çok merakla beklediğimiz bir şey. Singularity DAO'nun bir diğer ön plana çıkan özelliği de Launchpad özelliği. Hemen buna da bakalım. Launchpad'de şu anda NuNet projesi. Private satışı yapılıyor. Tabii bu private satışlara katılmak için önceden whitelist'e girmek gerekiyor. Mesela buna bakalım. Hemen buradan MetaMask'ımızı tekrar bağlayabiliyoruz. Benim whitelist'te olmadığımı söylüyor. Peki NuNet projesi nedir derseniz de bu da veri yönetimi projesi. Tıpkı bir Ocean Protocol gibi düşünebilirsiniz. Ocean Protocol uzun süredir portföylerimizde yer alan bir proje. Tabii şimdi şöyle düşünmek lazım. Bu yapay zekanın çalışması için bir takım verilerin yoğrulması ve yönetilmesi gerekecek. Bugün işte 7 milyar mobil telefon kullanılıyor. İşte bu telefonlarda yer alan CPU'nun video başında söylediğim Deep Blue isimli bilgisayardan 10 kat daha güçlü olduğunu söyleyebiliriz. İşte veri ekosisteminin büyüklüğünü ve gücünü artık siz hayal edin. Ki bugün en büyük yapay zekanın da gene Google tarafından geliştirildiğini düşünüyorum. Sohbet esnasında konuşmalarımızın telefonlar tarafından yapay zeka geliştirilmesi için kaydedildiğini de söylememe gerek yok herhalde. Ayrıca NuNet projesinde ilerleyen günlerde kişisel verilerinizi paylaşarak da bu token'dan kazanmak mümkün olacakmış birçok veri projesinde olduğu gibi. Burada takıma geldiğimiz zaman takımın kurucusu gene Doktor Ben'i görüyoruz. Dediğim gibi zaten birbiriyle çok bağlantılı ve tamamlayıcı projeler bunlar. Bir ekosistemin birer parçası. Burada Doktor Kabir'in Medium'da kaleme aldığı bir makale var. Nunet'in token metrikleriyle alakalı tüm detaylara yer verilmiş. Toplam 1 milyar token'ın maksimum üretilebilecek miktarın 300 milyonu ilk etapta üretiliyor ve bunun 100 milyonu ve 75 milyonu private sale'de 2 centten satışa sunuluyor. İşte bu satılan tokenların ne zaman serbest bırakılacağı ve kilitli kalacağı süreler burada belirtilmiş. Onun haricinde KYC prosedürlerinde ne gibi gerekliliklerin olduğu yazılıyor. Bu Nunet'in de sanırım 26 Kasım olması lazım. Evet, bakın burada IDO 22 ile 25'inde tamam, 22 Kasım'da 25 Kasım'da tamamlanacak ve 26 Kasım'dan sonra da token claim'ları yapılarak artık bir borsa listelemesinin gelmesi planlanıyor. Yine Doktor Ben tarafından kaleme alınan bir yazı var. Önümüzdeki günlerde Launchpad platformunda Sofia isimli bu yapay zeka botu için, robotu içinde bir fonlama yapılacağı belirtilmiş.
Tabii token metriklerine göre gene hareket etmekte fayda var. Evet, Singularity ekosistemi ile alakalı söylemek istediklerim bunlardı. Yatırım yapmaya değer teknolojileri takip ederek gelecekteki işte konumumuzu, yerimizi almaya çalışıyoruz. Singularity'nin de kripto paralar sayesinde ve blockchain teknolojileri sayesinde insanlığa faydalı geliştirmeler yapabileceğini düşünüyorum. Umarım faydalı bir içerik olmuştur. Tekrar görüşmek üzere. Bol kriptolu günler. Hoşça kalın.